3 oranında azalarak 1349 oldu. Bu satışların 369'u ilk satış, 980'i ikinci el satış olarak gerçekleşti. Konut satışlarında İstanbul 22.007 konut satışı ve %19,8 ile en yüksek paya sahip oldu. Satış sayılarına göre İstanbul'u 11.003 konut sayısıyla %9,9 payla Ankara, 6.636 konut satışı ve %6 payla İzmir edildi. Konut satış sayısının düşük olduğu iller sırasıyla 15 konutla Ardahan, 16 konutla Hakkari ve 52 konutla Tunceli oldu. Denizli ise Türkiye genelinde %1,2'lik payla 23. sırada yer aldı. Denizli'de ipotekli konut satışları bir önceki yılın aynı ayına göre %49,4 oranında azalış göstererek 316 oldu. 316 ipotekli satışın 95'i ilk satış, 221'i ikinci el satış olarak gerçekleşti. Aynı dönemde Türkiye genelinde ise 21.815 konut ipotekli satış sonucunda el değiştirdi. Türkiye genelinde toplam konut satışları içinde ipotekli satışın payı %19,6 olurken bu oran Denizli ili için %23,4 olarak gerçekleşti. Denizli'de diğer konut satışları bir önceki yılın aynı ayına göre %29 oranında artış göstererek 1033 oldu. Bu satışların 274'ü ilk satış, 759'u ikinci el satış olarak gerçekleşti. Aynı dönemde Türkiye genelinde ise 89.426 konut diğer satış sonucunda el değiştirdi.